Mavi mikrofon, mavi mikrofon, mavi.
Sen hangi telaşenin, hangi cebelleşin içinden kurtulup da yetişeceksin bana? Sorarım sana. Bilirim, şefkattir ellerin. Bana kadar uzanabilir mi ama? Akıp gittiğin o gaflet şelalesinden ters yönde mimlenebilir misin mesela? Ya da olduğun sebatı virt belleyip yosun bağlayabilir misin vahdet koyuna? Uzattığın bütün dalları kırabilir misin? Her dalda kanayan budak ben olsam da. Kurutabilir misin gül izarları? Solmaya yeminli tek gül olsam da. Peki ya düşersem? Düşersem beklersin teninde bin ağıt. Ahında muştuları muştulayan bin zılgıt. Girersin toprağa benden önce koşarak. Ben gelmeden gül döşekleri eteklerime yayarak. Ah! Bilir de neye ah eder bu nankör nefs? Neden bin lokma aza tamah etmez ki yeis? İlle karartmalı mı nurdan bir kor halesi kalbi? Bir kerecik dünya gözüyle görmek için çehreni. Fakat sen de açıp avuçlarını geceden nehara, bir bir kilitledin yıldızları koynuma. Her biri küs ve birbirinden habersiz. Nevruz galeyanı ve meteor yağmurlarıyla. Zaten benim canım bir lokmacıktı. 40 kanatlı kuşun 40'ı da havalandı. Kalkarken cüssesine hiç bakılmadı. En kor irtifada nabız yoklandı ve son mücerret nefesle Mazi aklandı. Ridadan sessizce boşluğa bırakıldı. Sanma ki çakıldı. Geçtiği yerin dibinden vereceğin selamı bekler. İzzeti nefsinle. Geçtiği yerin dibinden vereceğin selamı bekler. İzzeti nefsinle. Leyla ARSAL.